Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitap ayracı yapacağız arkadaşlar. Bu kitap ayracını ben çok YouTuber'da izledim. Yani birçok kanalda izledim arkadaşlar. Ben de neden yapmayayım dedim. Bir tane fon karton yapacağım. Bir tane de normal kağıt yapacağım. Küçük kağıtla. Daha yaptığım birkaç tane örnek var. Onları da göstereyim. Böyle 3 tane örneğim var. Normal küçük kağıtlarla yaptığım bunlar. 2 tane. Şöyle 2 tane. Bir tane de burada büyük fon kartonla yaptığım var. Şimdi ben bir tane fon kartonum var arkadaşlar. Bu fon karton yapacağım. Şöyle gözüküyor mu gözükmüyor mu hiçbir bir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kağıdımızı gözüküyor herhalde. Bu kağıdımızı şu şekil koyup katlıyoruz arkadaşlar. Şu şekil, bir dakika. Bu şekil. Ben kamerayı da sabitlemek biraz zor oluyor. Bu şekil katlıyoruz gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bu şekil kalıyor. Burayı da ben şöyle bir şeyle keseceğim. Adı nedir artık bilmiyorum. Siz bunu kullanmaya da ya da yoksa siz makasla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada küçükseniz birisinden de yardım alabilirsiniz. Ben de küçüğüm aslında. Ben de çok büyük değilim. Yani şu şekil kestiğimiz yerlerden yırtıyoruz. Böyle bir kare şeklimiz oluyor. Sonra bu şekli üçgen şekilde katlıyoruz. Uçları birbirine gelmesi lazım arkadaşlar. İnşallah gözüküyordu çünkü kameranın önüne bir şey koydum tutsun diye. Ben bir daha katlamayı deneyeceğim. Benim katlama kesme becerim çok iyi değil bu arada. Yine olmuyor. Sinirleniyorum bu arada sonra yapamayınca da. Düzleyelim biz bir kağıdı. Şöyle düzledik. Ve ucu ucuna yine olmadı.
Heh. Oldu. Sonra bu katladığımız kısmı şöyle uçlarından tutarak iki yana da katlıyoruz eşit bir şekilde. Böyle oldu. Kenarda mı göstereyim? Şu şekil şuradan azıcık fazlalaştı arkadaşlar. Şu şekil oldu. Sonra burayı açıp şuradan bir kısım alıp bu ortaya katlıyoruz. Arkadaşlar bu arada fon kartonla yaptığım için kalın. Kötü oldu azıcık da. Evet, bu kısmı katladık. Böyle bir görüntü oldu. Ben bir de yuvarlak olanı başka videoda göstereceğim. Ayraç videosunda. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi bitti. Siz buna istediğinizi yapabilirsiniz. Ben de yapmadığım bir şekil olsun istiyorum. Şöyle yuvarlak açık gözler yapalım arkadaşlar. Tabii ki de kirpikler olmazsa olmazım. Şaşırmış yaptık, öpücük atan yaptık, uyuyan yaptık. Bir de kızmış olan olsun ya da böyle korkak. Tırsmış bir tane olsun. Böyle. Şimdi bir tane de küçük kağıtla yapacağım. Ortalık dağıldı bu arada. Kamerada gözüküyor mu şu an? Ben de bakamıyorum. Tamam. Şimdi bir tane de küçük kağıtla yapacağız. Fokus fokus yaptım. Kağıdımız. Bu kağıda kesmeye gerek yok. Ufak kağıtla yaparsanız böyle kağıtlarla. Kesmeye hiç gerek kalmaz. Şimdi yine aynı şekilde bunu böyle katlıyoruz. Bu tarafı da. Ben bu arada bu video çekmek için en az 15 kere çabaladım. Daha kağıtlar falan hep burada dökülüyor. Şimdi yine aynı şekilde açıyoruz. Bu arada ben size doğru yapmaya çalışıyorum. Bunu bu şekil katlıyoruz. Katladığımız yerleri böyle yine parmaklarımızla üstünden geçiyoruz. Sonra bir tane kısmı alıp, orada dışarıdan ses gelebilir. Bazı abi ve ablalar oyun oynuyor.
Bizim sokağımız çok güzel. Buraya taşınmanızı tavsiye ederim. Tabii ki de şaka yapıyorum. Yaptım arkadaşlar, bir tane de şu şekil göstereyim. Şimdi bunu da yüz ifadesini büyükler yapacağım. Böyle benim büyük bir tane var, almıştım. Gözleri kapalı olacak. Uyuyor gibi gözükecek dermişim. Kötü oldu. Ben o yüzden bunun masama gelmesini de hiç istemiyorum. Şu şekil, şöyle bir şey var onun üstünde. Şöyle boyayacağım. Çünkü bu geçmeyen bir boya. Ellerimin de olmasını istemiyorum. Geçmesi 2-3 gün sürüyor. Tamam. Elime gelmiş. Yok. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi böyle bir şey oldu. Sonra yine kırmızı boyayla üstüne şöyle bir yüz ifadesi yapacağız. Bence çok da net gözüküyor. Görmeyenler kör. Bence. Çünkü çok da net gözüküyor bence gözleri. Sonra ağzını nasıl yapalım? O yaparmış gibi böyle. O yapalım. İ. O olsun. Bu olsun. Bu arada benim çekim yerim de biraz değişik. Masam da bayağı bir dağıldı. Burada sizinle birlikte hayvan bakımını da yapacağız. Burada benim bir hayvanım var. Bunun içinde bugün 3 veya bir tane daha balık alacağız. Çok güzel olacak. Ve hepinize göstereceğim. Ben en çok bunu beğendim. Çünkü bu çok büyük oldu. Hatta birkaç tane okuma kitabımda da deneyebilirim. Bu şekil. Bunu bu şekil takıyoruz ve dev. Bam. Bam. Ben şimdi bunları ne için kullanacağım? Mesela bir sayfayı okuyorsunuz ama çok ince. Çünkü burada gözükmüyor. Yer küçük. Bu videonun daha sonuna gelemedik tabii ki de. Diyelim bu sayfadayım. Diyelim. Ay. Arkaya bakıyormuş gibi de gözükebilir. Aslında. Şu şekilde yapabiliriz ama işte gözleri yüzü belli olmuyor. Hafif şöyle Çıkartacağız ve açınca da şu sayfada olduğumuz belli olacak. Diğer küçükleri de deneyeyim. Küçükler de böyle azar azar sayfalar için. Ama yine burada gözükmüyor. O yüzden böyle hafif bakıyormuş gibi yüzünü çıkartabiliriz. Ben etrafı topluyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani eğlence videosu istiyorsanız. Bu arada şöyle bir masamı göstermek istiyorum aslında da. Bunu da başka bir videoda oda tanıtımı veya ev tanıtımında zaten göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha yine sonuna geldik. Yine diyorum her şeyi. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.